Bakacağım.
Tamam, yeter bu kadar ya.
Burada atılmıyor değil mi? Başka avcı var mı? Silah sesi.
Biraz ileride var. Ama sabah da gezmişler burayı.
Gezmişler mi?
Sen yeni mi geldin?
He. Şimdi geldim, gireyim mi girmeyeyim mi onu düşünüyorum şimdi.
Her yerde avcı var ya.
Ha?
Her tarafta var.
Her tarafta var. Şu üstteki düzlüğe baktın mı, düz ormana?
Oraya, oraya gezdim.
Gezdin.
Şu boydan boydan boya olan, şuranın sonundaki boydan boya aşağı inerken arka taraftan indim, gelirken bu taraftan geldim.
Ha. Evet. Evet. Ha. Şeye indi mi? Dere tarafına indi mi?
Yok, orada avcılar var.
Dere tarafında avcılar var.
Şu arka taraftaki ormanda da bir iki silah patladı.
Lan hiç girmeyelim buraya. Bir tane iki tane için.
Kuş hiç kaldırmıyor zaten. Bizden önce girmişler.
Ha.
İki ferma daha köpek veriyor, pırr, veriyor, pırr.
Kalkıyor kalkıyor. Yok. Ferma verdirmiyor kuşa ya.
Ha? Yok.
Kuş fer, ferma ver, verdirmiyor. Ben aynı bana da oldu yani. Hiç çalıya giriyor, kuş kalkıyor. Ürkek şey, ayazda öyle yapıyor hayvana. Gideyim.
Bir de şey, hayvan akşam konuşlandığı yer değil. Sabah sabah kalkmış veya işte avcı kaldırmış, gelmiş, konmuş.
Gezmiş mi sabah? Ha.
Ürkek zaten, tedirgin.
Öyle kalkıyor diyoruz. Gerçi her akşam yenisi geliyor ama. <laughs> Anladım. E gideyim başka yere gideyim o zaman. Hiç gerek yok ya. Yukarıyı gezdim diyorsun.
Bir geldi.
Aldın mı? Bu bir tane aldın.
Bir tane.
Ne?
Üç tanesini atabildim zaten.
Diğerleri ne oldu? Dağıldı sağa sola.
Sağa sola. Ya oradan kalk atamadım zaten. Geldi buraya kondu. Büyük bir ihtimalle aynı kuşu bir iki seferde kaldırdım yani.
Olabilir, olabilir. Olabilir. Bakalım başka yere gidelim bugün. Evet arkadaşlar. Diğer avcı arkadaşın köpeği aşağıda fermada zannedersem. O indi aşağıya köpeğine bakmaya. Kuş kalkar bu tarafa gelirse orada alabilir kuşu da. Bakalım. Yan yana mıymış?
Biri şuradan kalktı, biri ağacın arkasından kalktı.
Ee,
O ferma, ferma verdi, arkadaymış.
ikisi de bu tarafa mı geldi?
Böyle geldi ya şu. Burada görmediyse böyle ya çıktı.
Görmedim. Görmedim.
İçeride de ferma verdi.
Hazır bekledim ama.
Ne oldu? Bitti işte. Al.
Ha, tamam da işte avını yaptım.
Tamam. Şu şeye girmedim.
Nereye?
Hemen Sevil'in buradan gidince de girebilirsin istiyorsan.
Şuranın arkasındaki şey mi?
Şuranın arkası, şuranın altı.
Altı. Şuradan beri gireyim o zaman.
Evet, bir tane kalktı. Al da getir. Getir oğlum, aferin. Şuraya bir yere düştü arkadaşlar. Getir. Aferin. Hani gel. Hani babam. Evet arkadaşlar. Kanat sesini duydum. Köpeğim kaldırdı. Evet. Aldım kuşu. Birini daha aldım. Diğerini arıyoruz şu anda. Evet, oraya düştü. Onu köpeğime buldurtturacağım. Kap. Al da getir. Kap. Evet, yaralı oralara düştü arkadaşlar. Bir tane daha kalktı ama. Bir tane daha kalktı. Bak böyle. Düşenin şimdi kokusunu aldı arkadaşlar. Düşenin kokusunu aldı. Hop hop, getir. Getir. Aferin. Al getir. Getir. Aferin. Getir babacığım. Aferin. Ver. Getir. Getir bana. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Evet, buradan acaba buraya mı düştü o? Anlayamadım ki. Evet, yoruldu. Evet. Diğer kuşumuza bakalım. Aynı kuş muydu acaba? Gel, gel. Ha. Ha, hani? Evet. Buradan geçeceğiz arkadaşlar. Evet, biraz zorlu bir alana giriyorum mecbur.
Kalktı. Kalktı ama bu tarafa gelmedi. Kanat sesini duydum. Aşağıya doğru indi tahminime göre. Kuş sıkışmış buraya avcılardan. Buraya da bakmamış kimse. İşte bakılmadık yere denk geldiğiniz zaman arkadaşlar, böyle durumlarda köpeğiniz de koku alabiliyorsa, kaldırabiliyorsa güzel oluyor. Alo! Hay oğlum! Köpek çok hırslandı arkadaşlar. Geliyor ama nereden geliyor? Bir tane daha kalktı. Fişekler beni mahvetti bugün. Arkadaşlar fişekler beni mahvetti. Şu fişekleri kesinlikle almayın. Leo gel. Evet arkadaşlar, ufacık koruda girilmemiş. Arkadaşla konuştuk. Buraya girmediğini söyledi. Girdim. Kuş burada sıkışmış bütün avcılardan. Kimse de girmemiş. Kaç tane kuş kaldırdım fakat bir tane alabildim. Fişekler çok kötü arkadaşlar. Şu fişekleri kesinlikle almayın. Bir te- tek kırma gibi atıyorsunuz. Kesinlikle ikinciyi ağzına sürdürtmüyor. Ee, bitsin diye koyuyorum artık. Daha da markasını da söyleyeyim size.
Hani bak. Uçtu. Göremedim, yanlış yerde durdum. Demek ki çulluk uçtu arkadaşlar. Kaçırdık gene. Oh. Hani? Orada koku aldı, bakalım.
Evet arkadaşlar, onu vurdum. Kokudan kalktı. Al da getir. Hani? Getir. Hadi oğlum. Beni sokma oralara. Hadi. Hadi babacığım. Aferin. Hani? Aferin. Almış getirmiş oğlum benim. Getir. Aferin oğluma. Aferin. Aferin babacığıma benim. Aferin. Aldı getirdi çulluğu arkadaşlar. Ben başka yere bakarken aferin babacığıma benim. Aferin oğluma benim. Aferin. Takip edelim arkadaşlar. Aşağıda başka çulluklar da olabilir. Köpeğimiz aşağıda çünkü. Köpeğim çulluğun kokusunu aldı. Çulluk var dedim orada ve kalktı. Bana doğru geldi. Birinci de attım. Hava soğuk olduğu için hissetmiyorlar saçmayı. sekiz numara atmama rağmen fiyoki attım otuz dört gram. İkinci de indirdik arkadaşlar. Fakat bu dispanser tapa fişeklerden hiç memnun değilim. İlki attım. İki seferde çullukta. İkinciyi atamadım arkadan. Zaten videolarda mevcut. Yani lanet bir fişek. Yani Avrupa fişek, Avrupa fişek gerçekten. Ee, yerli fişek markaları arasında da kaliteli olanlar mutlaka vardır. Onlara da bir şey demeyelim buradan. Fişek seçimi çok önemli. Gördüğünüz gibi. Evet, ava devam edelim. Bu kadar muhabbet yeter. Güzel bir av günü geçiyor. Evet. Leon güzel işler yapıyor gene. Leon dikenlerin arasından kuşu buldu getirdi arkadaşlar. Fakat ilk attığım kuşu bulamadık maalesef. Yani kamerada da mevcut, bana e, düştü gibi geldi. Yani kanadın ucundan değdi gibi geldi. Sizin yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Leo gel. Arkadaşlar buralardan gezmişler. Benim ayak izim değil bu tahminime göre. Ama oraya kuş konmuş. Ya daha sonradan kondu ya da bulamadılar. Şimdi burayı iyi bir arattıracağım. Bu fındık dallarının arasından çıkabilir. Dereden rahatsız edilmediyse, ördek yattıysa ördek kalkabilir ama rahatsız edilmiştir bu saate kadar buralar gezildi tahminime göre. Bak bakayım. Hayır. Hani baba? Orada fermada olabilir arkadaşlar köpeğim. Fermada. Ama kuyruk sallıyor ya, kuşu gördü. Ne yapacağını bilemedi. Evet. Oradaymış kuş. Fermada arkadaşlar. İlk fermasını aldım, gittiği yeri de gördüm kuşun. Bu korunun sonuna gitti. Oraya konmuş olabilir. Onu tekrardan kaldırmayı deneyeceğiz. İyi pozisyon alamadım arkadaşlar. Çok da ağaçlık vardı, atamadım maalesef.
Ama gittiği yeri gördüm. Bu tarafa geldi arkadaşlar. Bak. Burada olması lazım arkadaşlar. Evet, çulluğun çok güzel olması gereken yerler. Aldı, koku aldı. Eski koku da olabilir. Yeni taze koku da olabilir. Buralar dolaşılmış yerler arkadaşlar. Dolaşılmış yerleri tekrardan dolaşıyoruz. Gel. Gel. Kokuyu öğrendi artık arkadaşlar, çulluk kokusunu. Evet, çulluk kokusu aldı. Arkadaşlar fermada. Fermada. Fermada gitti. Fermada ilk ferması.
Evet arkadaşlar, ilk fermasında vurdum. Getir. Ağla getir. İlk fermasında. Aferin. Getir oğlum. Ağla getir. Aferin. Getir. Getir oğlum. Aferin. Al. Al. Aferin babacığıma. Al babacığım. Aferin. Aferin oğluma benim. Evet arkadaşlar. Fişek bu. Fiocchi'nin otuz dört gram sekizi bu karda. Çok güzel iş yapıyor. Gördüğünüz gibi. Aferin. Ha. Hayır. Aferin. Düştü arkadaşlar. Üçüncü de düştü. Tam şu hizaya düşmüş olması lazım. Evet, Fiocchi'ler güzel iş yaptı. Bir de şu Özkırsan'ın otuz iki gram sekiz numaralarını deneyeceğim yerli. Bakalım bunlar ne yapacak kova tapa. İnşallah bulur.
Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Leo gel. Al. Gel. Sen de bir seyircilerimize merhaba de. Güzel oğlum benim. Leo bugün çok güzel işler yaptı arkadaşlar. Gerçekten. Yorulmak nedir bilmiyor. Çok güzel arıyor. Yani benimle uyum halinde güzel çalışıyor. Bana kuşları kaldırttırdı. Hepsinde de atış fırsatı verdi. Yani gerçek yapacağını yaptı yani. Bütün kalkan kuşlarda atış fırsatım oldu. Tabii ki uymadı, fişek uymadı vesaire. Zaten videoda seyrettiniz. Gerçekten güzel bir av geçirdik Leon'la birlikte. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek vermiş oluyorsunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.